Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hint bülbüllerimiz yumurtladı. Görüyorsunuz. Yumurtada ışık tutuyorum. Dolu. Yaklaşık on günlük falan oldu. Bundan önceki videoda görüyorsunuz kafesimizi. Küçük kafesteydi. Büyük kafese aldık. Büyük kafese almamın e, ne gibi faydası oldu? Dişi kuşumuz yumurtada yattığı için ayakları tutuluyor, kanatları tutuluyor. Bu kafesin içerisinde ortada şu şekil yelpaze yapıyor. Uçuyor yani şu şekil. Ondan sonra küçük kafes olmuş olsa o şekil yapmayacak. Dört tane yumurtladı. İlkine yumurtladı. Ee, yumurtalar da dolu gözüküyor. İnşallah doludur. İlkine bazen dolu çıkmıyor. Kalamar kemiğimiz burada. Burada gördüğünüz gibi şöyle yakından çekeyim. Yumurta kabuğu. Yumurta kabuğunu, çiğ yumurtanın kabuğunu aldım, yıkadım. Üzerinde yumurta beyazı kalmasın diye. Sonrasında kuruttuktan sonra bunu dövdüm ve gayet güzel yiyorlar. Normal burada kumumuz var. E, sulumuza vitamin ilacını koyduk. Diğer küçük kafesten buraya aldım. iki üç gün sonra yumurtladılar. Kuşlarımız da hazırmış. Arkadaşlar, Hint bülbüllerimiz için her zaman büyük kafes tercihiniz olsun. Ee, videomuzun da konusu Hint bülbülleri kafesi nasıl olmalı? Dişimiz biraz ışıktan çekindi. Yani şimdi yumurtayı aldı altına. Işıktan çekinince biraz tereddütte kalıyor. Ve yumurta dışarıda kalabiliyor. O yüzden çok fazla da rahatsız etmemeye özen gösterelim. Yumurtaları tamamen şu an altına almış bulunuyor. Arkadaşlar, Hint bülbüllerimizi üretmek için öncelikle görmüş olduğunuz şöyle bir kafes. Evet, prensesimiz de ışığı görünce muhtemelen huylandı biraz. Girçik yapıyor. Tabii ki ayakları da biraz tutuldu. İlkine ya, ilkine olduğu için böyle büyük bir kafeste olunca daha iyi bir görüntü olur. Bir bakalım, belki o daha önce yaptığı, bakın, hareketleri yapar mı? Erkek yuvaya girsin, dişi çok yatıyor. Erkek daha az yatıyor. Dişi de bu sayede biraz hırpalanmış oluyor. Şöyle yastığı da çekelim, daha rahat gözüksün.
Birkaç kez denk geldi. Kafesin içerisinde uçuyor. Ayakları, kanatları tutuluyor. Şimdi erkeğimiz biraz yatsın. O biraz rahatlasın. Çünkü yuvanın üzerinde yumurtaya sağırdığı zaman kendini kasıyor. Yumurtalar dışarıda kalmasın diye. Kendini kastığı için bütün kasları kasılıyor. Erkekle beraber zaten yumurta yapıyorlar. Arkadaşlar, Hint bülbülü üretim için şu boyda bir kafes. Kafes boyunun ölçüsü de kırk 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 beş santim boyutunda var herhalde. kırk santime de yakın genişliği var. Kafes ölçümüz çok güzel. Burada sadece yavrular da çıkınca da birkaç yavru da bakma şansımız olacak. Yani sadece iki Hint bülbülü değil, üç beş tane Hint bülbülü de burada bakabileceğiz. Ee, şimdi yavrularımız e, çıkmasına az bir süre kaldı. Yavrularımız ailesiyle çıkarsa e, onlara yavru maması yapacağız. Yavru maması da e, yumurta sarısını, yumurtayı haşlayacağız. Yumurta sarısını ve yumurta sarısının içine petibör bisküvi, e, cici bebe de olabilir ama petibör bisküvi daha iyi oluyor. E, içine sebze de karıştırabiliriz. Tabi rendeleyip ve şuraya nasıl yumurta kabuğunu koymuşsam o şekil koyacağız. Akvaryumun <laughs> pardon yirmi yedi e, genişliğe bakalım. kırk yedi santim. Oo. kırk beş demiştik zaten. Bir saniye, tam almadı. kırk yedi santim. Boyuna bir bakalım. Burada elli beş santim. Yani yükseklik elli beş, genişlik kırk yedi. Ee, hacim de kırk, e, otuz beş miydi, otuz yedi miydi? Bir daha ölçelim de tam olsun. Bakalım. Evet, yirmi yedi. yirmi yedi, kırk yedi, elli dört de boy. Yani bu şekil bir kafesimiz var. Kuşlarımız bu kafeste gerçekten çok mutlu. Yumurtadan hazır kalkmışken ben şimdi yumurtaları yakınlaştıracağım. Yumurtaların dolu olduğunu, dolu olduğunu görebiliyorsunuz.
Sütlü çikolatayla bitter çikolata yumurtaları. İnşallah yavrular çıkınca da kayıt yaparız. Bunu da görmeyi bize kısmet ederler. Dişiyi görüyorsunuz. Ayakları uyuşmuş artık. Kanatlarını açıyor. Eğer kafes küçük olmuş olsaydı kafesin içerisinde uçamazdı. Oradan oraya kanat çırpamazdı. Daha da kötü olurdu. Bu ilkine. İkinci, üçüncüye de olabilir ama çok sıcak havalarda. Erkeğimizde öyle bir problem yok çünkü erkek fazla yatmıyor. Erkek iki dakika, üç dakika, bilemedim beş dakika yatıyor. Sonra dişi tekrar yuvaya geliyor. Yani bir dişin uçma pozisyonunu falan yakalayabilseydik iyi olurdu. Kanatları, ayakları tamamen uyuşmuş. Evet. Videoda çok uzun tutmak istemiyorum. Uçma pozisyonunda da çok yakalayacağız gibi gözükmüyor. Arkadaşlar Hint bülbülleri hakkında sormak istedikleriniz, sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İnşallah yumurtalarımızdan yavru çıkar. Onunla ilgili de video çekerim. Şimdilik videomuz bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.